TD Ameritrade'i Skype'tan nasıl arayabilirim diye sormuş bir arkadaşımız. Tabii ilk önce bilgisayarınıza Skype'ın yüklü olduğunu varsayıyorum. Yüklü değilse internete Skype indir veya Skype download diye yazarak Skype'ı bulup indirip kurup kullanıcı adı alıp login olabilirsiniz. Bütün bunlar ücretsiz. Bir şey satın almanıza gerek yok TD Ameritrade'i aramak için. E-mailinizle beraber login olduktan sonra Skype'a internete TD Ameritrade Phone Help yazıyoruz. Bu karşımıza çıkıyor. Zaten telefon numarası çıktı. Ve basıyoruz Contact Us TD Ameritrade. Yeni hesap için şu numarayı arayın diyor. Zaten hesabınızı açtıysanız da şunu şurayı arayın diyor. Sizin eğer başvuruyu yaptıysanız ve daha hesabınız açılmadıysa şurayı arayacaksınız. Zaten burayı da aradığında menüde çıkıyor zaten şeyler. Buradan da yapılabiliyor da ilk hiç hesap açmadıysanız şurayı arayacaksınız. Hesabınız açıldıysa burayı aramanız gerekiyor. Skype'ı açtığınızı ve login olduğunuzu varsayıyorum. Skype şu anda açık sizde. Şu zaten şeyler artı bir koyuyoruz bunun başına tabi arayabilmek için Amerika Birleşik Devletleri'ni. Ben hangilerini aramışım? Herhalde ilkten şunu aramışım. Evet, yeni şeyler için. Sonra da şurayı aramışım. Bu o mu? 92 77 39 çift 0 92 70 30, en sonunda bunu aramışım. Bu telefon numaralı dediğim gibi değişken olduğu için aramanı şöyle ilk önce bir Google search yapmanıza fayda var. Sonra ben zaten aradığım için buradan zaten arayabilirim. Ancak şöyle diyelim. Call diyelim. Calls. New call. Dial pad diyorum. Burada şeyler geliyor. Telefon numarasını tuşlayabileceğim alan geliyor. Burada sıfıra biraz basılı tutunca artı geliyor. 1 zaten çıktı ama artı 1 kaçtı? 800 609 669 39 çift 0 800 669 39 çift 0 669 39 çift 0. Free on Skype diyor. Türkçe kullanıyorsanız ücretsiz diyor. Yani Skype'tan bunu aramak. Bastığım zaman arayacak. Basalım, arayalım. Şuraya da bastığınızda
Welcome to TD Ameritrade. To hear about changes Related to this year's tax deadline, please press 9. Otherwise, stay on the line.
9 diyelim. Ben yani
The IRS extended the deadline for filing federal tax returns and making tax payments to May 17th, 2021. State deadlines may be different. The deadline to make IRA contributions for 2020 has also been extended to May 17th, 2021.
evet, burada
Residents and businesses affected by winter storms.
Evet, şeyleri, vergiyle alakalı şeyler için 9'a basın dedi. Ben 9'a basıp dinledim şey kendim bir şey işlem yapmayacağım için. Şeyde YouTube'da kaydedip YouTube'da yayınlamaya izin vermediler geçen sefer de yapacaktım. Dolayısıyla şimdilik yardım edeceğim. Bu kadar. Ne yaptım? Call dedim. Dial pad geldi. Orada arayabileceğim alan geldi. Oralara basarak aradım. Sonra da tekrar şeye basıp numaraları girebileceğim alan geldi. Oradan basarak ilgili menüleri takip ederek agent'a, yani size yardım etmek isteyen kişiye böyle bağlanabiliyorsunuz.